Bahçe sezonunu açmak için baharın gelmesini dört gözle bekleyenlerden misiniz? Peki size çok kıymetli zamanı kaçırdığınızı söylesem ne dersiniz? En zeki bahçıvanlar herkesin sadece kuru yaprakları topladığı zamanda ekime başlıyor. Kulağa garip geliyor, değil mi? Bugün bahçecilikle ilgili en büyük ezberi bozacağız ve ilkbaharda değil, kesinlikle kışa doğru ekilmesi gereken yedi harika üründen bahsedeceğiz. Şaşırmaya hazır olun. Çünkü bu yöntem size sadece en erken hasadı getirmekle kalmayacak, aynı zamanda bitkilerinizi kat kat daha güçlü yapacak. Sonuna kadar izleyin. Böylece sonbaharda minimum çabayla ilkbaharda maksimum sonucu nasıl alacağınızı ve tüm komşularınızı nasıl kıskandıracağınızı öğreneceksiniz. Gelin, kışlık ekimin büyüsü neymiş bir bakalım. Bu sadece ek, sonra unut demek değil. Bu doğanın kendi gücünü kullanmanın dehasıdır. Şöyle düşünün. Sonbaharda ekilen tohumlar doğal bir stratifikasyondan, yani soğuk katmanlamadan geçiyor. Basitçe anlatmak gerekirse tohumlar kışın soğuğuyla adeta sertleşiyor. Yani zirai kışlada askerlik yapıyor. Kışın soğuğu ve baharda eriyen karlar onlar için mükemmel koşulları yaratıyor. Tam gerektiği anda şişiyorlar ve ilk fırsatta hızla büyümeye başlıyorlar. Bahar ekimlerini iki hatta üç hafta geride bırakıyorlar. Bu bitkiler doğdukları andan itibaren çelik gibi bir bağışıklığa sahip oluyor. Geri dönen kısmı donlardan korkmuyorlar. Kök sistemleri daha güçlü oluyor ve zararlılara, hastalıklara karşı çok daha dayanıklı hale geliyorlar. Ve en büyük artısı ne mi? Her günün çok kıymetli olduğu ilkbaharda kendinize devasa bir zaman kazandırmış oluyorsunuz. Tohumlarla uğraşmak yerine çoktan çimlenmiş gürbüz filizlerinizi seyrediyor olacaksınız. O zaman listemizin ilk sırasında kışlık ekimin kralı yer alıyor. Güzlük sarımsak. Birçok kişi bunu sadece alışkanlıktan ekiyor ama ne kadar karlı bir uygulama olduğunun farkında değiller. Sonbaharda ekilen sarımsak donlar başlamadan önce kök salar ancak asla filizlenmez. Tüm kış boyunca kar battaniyesinin altında sessizce güç toplar ve baharda ilk fırlayanlardan biri olup güçlü yeşilliklerle adeta patlar. Sonuç olarak güzlük sarımsağın başları baharda ekilen yazlık sarımsağa göre çok daha büyük, daha sulu ve tadı daha keskin olur. Ayrıca bu sarımsağı yaz ortasında hasat edeceksiniz. Böylece yatağı hızlı olgunlaşan yeşillikler gibi ikinci bir ekim için boşaltmış olursunuz. Bu gerçek bir hasat konveyörü. Aynı yerde iki kat fayda sağladığınızı hayal edin. Asıl sır doğru ekim zamanını seçmekten geçiyor. Kalıcı donlar başlamadan yaklaşık üç dört hafta önce ekimi tamamlamanız gerek. Bu dişlere kök salmaları için gereken süreyi tanır. Çok erken ekim filizlenmeye, çok geç ekim ise donarak kayba yol açar. Bu yüzden uzun vadeli hava tahminlerini yakından takip edin.
Gerçekten iri, dev gibi kışlık sarımsak başları almak istiyorsanız ön hazırlığa gereken özeni göstermelisiniz. İnanın bu emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Dikim için soğanın en dış sırasından en büyük ve sağlıklı dişleri seçin. Dikimden önce bunları mutlaka dezenfekte etmelisiniz. Bunun için potasyum permanganat çözeltisi, bakır sülfat veya özel biyolojik preparatlar kullanabilirsiniz. Yatağı önceden hazırlayın. Yatağa kompost veya iyice yanmış hayvan gübresi ekleyin. Ancak kesinlikle taze gübre kullanmayın. Taze gübre mantar hastalıklarına doğrudan davetiye çıkarır. Dişleri tabanları aşağı bakacak şekilde yaklaşık beş ila yedi santimetre derinliğe dikin. Başların rahatça gelişebilmesi için aralarında on ila on beş santimetrelik bir mesafe bırakın. Dikimden sonra yatağı torf, dökülen yapraklar veya çam dallarıyla malçlayabilirsiniz. Bu don olaylarına karşı ek koruma sağlayacak ve baharda nemin korunmasına yardımcı olacaktır. İlkbaharda ilk yeşil yapraklar ortaya çıkar çıkmaz sarımsağı azotlu bir gübreyle beslemeyi unutmayın. Örneğin sığır gübresi, infüzyonu veya üre kullanmak büyümeye güçlü bir başlangıç yapmasını sağlayacaktır. Listemizdeki bir sonraki ürün arpacık soğan. Evet, evet, onu da kesinlikle kışa dikmelisiniz. Çoğu kişi donacağından ya da tohuma kaçacağından endişe ediyor. Ancak bunlar tamamen yanlış tarım yöntemlerinden kaynaklanan efsanelerden ibaret. Soğanın kışa dikilmesi size normalden üç dört hafta daha erken hasat imkanı sunar. Soğanlar daha büyük ve daha sağlıklı olur. Zira bitki yaz sıcakları bastırmadan ve tüm bahçıvanların baş düşmanı olan soğan sineği faaliyete geçmeden önce güçlü bir kök sistemi oluşturmayı başarır. İlkbaharda bu soğanlar neredeyse hiç sulama istemez. Eriyen kar suyu onlara fazlasıyla yeter. Düşünsenize, bu ne büyük bir zaman ve iş gücü tasarrufu. Kışa dikim için özel olarak yetiştirilen daha dona dayanıklı kışlık çeşitleri tercih etmelisiniz. Ama asıl sır arpacığın boyutunda gizli. Çapı bir santimetreye kadar olan en küçük soğanları, yani ufak boy denilen fraksiyonu seçmek gerekiyor. İşte bu küçük arpacıklar tohuma kaçmaz ve en iri baş soğanları verir. Ancak daha büyük boyuttaki arpacıklar gerçekten tohuma gitme eğilimindedir. Onları da erkenci taze soğan almak için ilkbahara saklamak en doğrusu olur. Kışlık soğan dikimi sarımsak dikimine oldukça benzer. Dikim yatağını güneş gören ve ilkbaharda su basma riski olmayan bir alanda hazırlayın.
Kışa dayanıklılığı ve kök gelişimini destekleyen fosfor ve potasyum ağırlıklı organik madde ve kompleks mineral gübreleri toprağa karıştırın. Tohumluk soğanları başın boyun kısmının üzerinde iki ila üç santimetre toprak kalacak şekilde yaklaşık dört beş santimetre derinliğe dikin. Soğanlar arasında yaklaşık on santimetre mesafe bırakın. Dikimden hemen sonra tıpkı sarımsakta olduğu gibi dikim yatağını malçlamayı ihmal etmeyin. Malç sadece dikiminizi soğuktan korumakla kalmaz, aynı zamanda ilkbaharda yabani otların büyümesini de engelleyerek bakım işlerinizi ciddi oranda hafifletecektir. İlkbaharda kar kalkar kalkmaz toprağın hızlı ısınması ve soğanların hızla büyümesi için malçı yavaşça geri çekebilirsiniz. İlk azotlu gübrelemeyi ise genç yeşil filizler göründüğünde uygulayın. Bu basit adımları takip ederek diğerleri daha yeni ekime hazırlanırken siz garantili bir şekilde iri ve sağlıklı soğanlardan oluşan mükemmel bir hasat elde edeceksiniz. Şimdi havuçlara geçelim. Kış öncesi havuç ekimi yenilikçi bahçıvanlar için adeta ustalığın zirvesidir. Çoğu kişi bunu riskli bulsa da aslında süper erkenci, tatlı ve sulu kök sebzeler almanın en etkili yollarından biridir. Kışa doğru ekilen havuçlar kar erir erimez hemen filizlenir. Çimler bahardaki tüm nemden faydalanır. Bu da onların hızla gelişmesini sağlar. Bu bitkiler ana zararlı olan havuç sineğinden de daha az etkilenir. Zira sinekler yoğun bir şekilde uçmaya başladığında havuç fideleri zaten yeterince güçlenmiş olur. Sonuç olarak erken hasat havuçların piyasada çok pahalı olduğu Haziran sonunda hasadınızı yapmış olursunuz. İlkbaharda ekilen havuçlar daha yeni yaprak çıkarırken siz taze kök sebzelerin tadını doğrudan bahçenizden çıkarabileceksiniz. Elbette bu tip havuçlar kışın uzun süre saklanmak için değildir. Onlar yazın tadını çıkarmamız içindir. Ama zaten kendi bahçenizin en büyük zevki de taze sebzeleri doğrudan topraktan yemek değil midir? Kışlık havuç ekiminde en önemli şey doğru zamanlamayı yakalamak ve ekim yatağını güzelce hazırlamaktır. Tohumları toprak hafifçe donmaya başladığında ve sıcaklıklar sürekli olarak sıfır civarında veya biraz altındayken atmalısınız. Eğer çok erken, yani toprak hala sıcakken ekerseniz tohumlar filizlenir ve kış donlarında ölürler. Bu yüzden yatağı toprak henüz yumuşakken önceden hazırlamanız gerekir. Yatağı güzelce kazın, gevşetin ve iki üç santimetre derinliğinde oluklar açın. Sonra beklemeye başlayın. Olukları kapatmak için kuru toprak, torf ve kum karışımından oluşan bir paket hazırlayıp yanınızda bulundurun. İşte o X günü geldiğinde kuru tohumları donmuş oluklara serpin ve üzerini daha önce hazırladığınız kuru toprakla örtün.
Ekim miktarını bahar ekimine göre yaklaşık yüzde yirmi otuz oranında artırmanız gerekir. Çünkü tohumların bir kısmı kışı atlatamayabilir. Ve sakın sulama yapmayın. Tohumlar bahara kadar uyumalıdır. Bu basit ama etkili yöntem sayesinde hasadı bir ay daha erken alabilirsiniz. Kışlık ekimi çok seven bir diğer kök sebze de pancardır. Buradaki mantık havuçta olduğu gibi. Yaz aylarında tüketmek üzere çok erkenden hasat alma şansımız oluyor. İlk körpe pancarları pimpon topu büyüklüğüne eriştiği anda Haziran sonunda toplamaya başlayabilirsiniz. Bunları yazlık pancar çorbalarında, salatalarda kullanabilir veya sadece fırında pişirebilirsiniz. Taze pancar yaprağı yani yeşillikleri ise başlı başına bir lezzettir. Çorbalara ve salatalara eklenebilir, adeta bir vitamin deposudur. Bahçıvanların çoğunun temel endişesi ise pancarın tohuma kaçmasıdır. Gerçekten de bazı pancar çeşitleri kışlık ekimde kök oluşturmadan çiçek açıp tohuma kaçabilir. Ancak bundan kolayca kaçınabiliriz. Öncelikle çiçeklenmeye dayanıklı, özel soğuğa dirençli çeşitleri seçmeliyiz. Örneğin Podzimnyaya A dört yüz yetmiş dört veya Kolodostoykaya on dokuz gibi. İkinci olarak tıpkı havuçta olduğu gibi sonbaharda erken çimlenmeyi engellemek için tohumları hafifçe donmuş toprağa atmamız gerekir. Bu kurallara uyarak tohuma kaçma sorununu tamamen unutacaksınız. Kışlık pancar ekiminin agroteknik detaylarına biraz daha yakından bakalım. Zira bu işin kendine has bazı püf noktaları var. Pancar, nötr pH'a sahip, verimli ve gevşek toprakları sever. Bu yüzden ekim yatağını sonbahardan hazırlamalıyız. Toprağa kompost ve kül ekliyoruz. Kül, toprağın asitliğini gidermenin yanı sıra potasyum ve mikro elementler açısından da zengin bir kaynaktır. Tohum yataklarını yaklaşık üç ila dört santimetre derinliğinde açıyoruz. Pancar tohumları aslında birleşik yapıda olduğu için her birinden birden fazla fide çıkabilir. Bu yüzden tohumları çok sık ekmemeye dikkat edin ki ilkbaharda yorucu bir seyreltme işlemi yapmak zorunda kalmayasınız. Tohumu donmuş toprağa kesinlikle kuru olarak ekiyoruz. Üzerini kuru toprakla kapatıp en üstte de malçlama yapıyoruz. İlkbaharda fideler ortaya çıkar çıkmaz bitkiler arasında beş ila yedi santimetre mesafe bırakarak ilk seyreltme işlemini yapmalısınız. İkinci seyreltme ise kökler iki ila üç santimetre çapa ulaştığında yapılır. İşte bu sökülen bitkiler sofranızdaki ilk vitamin deposu yeşillikler ve taze genç sebzeler olarak tüketime hazır hale gelir. Erken pancar hasadı almak bu küçük sırları bildiğiniz sürece işte bu kadar basit.
Şimdi de tarlalarımızın gerçek hızlısı turptan bahsedelim. Bahçe sezonunun hemen başında taze, sulu bir turp yemeği kim sevmez ki? Kışlık ekim sayesinde bu hasadı rekor sürede erken, Nisan sonu veya Mayıs başında alabilirsiniz. Düşünsenize, Mayıs ayı geldiğinde marketten almak yerine kendi bahçenizden çıkardığınız turpları yiyorsunuz. Bahar nemi ve henüz yakıcı olmayan güneş sulu ve narin kök sebzelerin oluşumu için ideal koşulları sağlar. Oysa baharda ekim yaparsak sıcağa yakalanma ihtimalimiz yüksektir ve turp hemen tohuma kaçar, sertleşir ve acılaşır. Kış öncesi ekim bu sorunu kökten çözer. Üstelik erken ilkbaharda turpun yapraklarını delik deşik edip tüm mahsulü yok edebilen en büyük düşmanı olan turp piresi henüz ortaya çıkmamıştır. Yani turpu sonbaharda ekerek sadece zaman kazanmakla kalmaz, aynı zamanda zararlılarla mücadele derdinden de kurtulursunuz. Kendi tarlasından çıkan ilk çıtır çıtır vitamini almak isteyenler için bu ideal bir yöntemdir. Kış öncesi turp ekimi yapacaksanız erken olgunlaşan ve tohuma kalkmaya dayanıklı çeşitler tercih edin. Örneğin Jara, Fransız kahvaltısı veya Zarya gibi. Ekim düzeni havuç ve pancarla aynıdır. Yatağı güneşli bir yerde önceden hazırlayın. Yaklaşık iki santimetre derinliğinde sığ oluklar açın. Toprağın hafifçe donmasını bekleyin. Ardından tohumları çok sık olmayacak şekilde serpin. Havuçta olduğu gibi bu kış ekimi için tohum miktarını biraz artırıyoruz. Üzerini kuru toprakla kapatın ve hafifçe sıkıştırın. İlkbaharda kar erir erimez yatağın üzerine kasnaklar kurup bir sera örtüsüyle kapatabilirsiniz. Bu basit yöntem fide çıkışını ve hasadı bir buçuk hafta daha erkene çekecektir. Örtü altında turplarınızın ne kadar hızlı geliştiğine ve dolgunlaştığına inanamayacaksınız. Sonuç olarak kimyasal kullanmadan mümkün olan en erken tarihte tamamen organik bir ürüne sahip oluyorsunuz. Bu her bahçıvanın hayali değil mi? Bu yöntemi mutlaka deneyin. İnanın bana bir daha asla turpu ilkbaharda ekmek istemeyeceksiniz. Yeşillikleri de kesinlikle unutmamak gerek. Dereotu, maydanoz, kişniş, ıspanak ve yaprak marul. Tüm bu ürünler kış öncesi ekim için harika seçeneklerdir. Toprakta kışı geçiren yeşillikler inanılmaz derecede aromatik, sulu ve körpe olur. Ağaçlarda henüz yapraklar yokken bile kelimenin tam anlamıyla karların altından fışkırırlar. Komşularınız bahçelerini yeni yeni belleme derdindeyken siz sofranıza ilk vitamin deposu hasadınızı çoktan getirmiş olursunuz. Bu durum özellikle sıcak havalarda çok hızlı bir şekilde tohuma kaçan dereotu ve kişniş için kritik öneme sahiptir. Kışlık ekim yeşil hasat süresini uzatmanıza olanak tanır.
Aynı şey ıspanak için de geçerli. Ispanak serinliği sever ve en büyük, en sulu yapraklarını tam olarak ilkbaharın başlarında geliştirir. Ayrıca kışa ekilen yaprak maydanoz ise bir önceki yıldan kalıp kışlayan maydanoza göre çok daha erken yeşillik verecektir. Kışa doğru yeşillik ekimi yapmanın yöntemi son derece basittir. Bu bitkilerin tohumları küçük olduğu için ekim yatağını düz ve gevşek olacak şekilde çok özenli hazırlamamız gerekiyor. Karıkları çok sığ açıyoruz. Sadece bir buçuk ila iki santimetre. Tohumları oldukça sık serpebilirsiniz. Özellikle de dereotunu. Ve işte ana kural. Tohumları hafifçe dolmuş toprağa kesinlikle kuru halde ekiyoruz ve üzerini de kuru toprakla örtüyoruz. Sulama yapmıyoruz. İlkbahar geldiğinde bu yeşillikler ot temizliği dışında sizden neredeyse hiç bakım talep etmeyecek. Doğal nem onlar için fazlasıyla yeterli olacaktır. Siz sadece gelip taptaze hasadınızı toplayacaksınız. Bu yöntem taze salata sevenler ve vitaminleri mümkün olduğunca erken almak isteyenler için bulunmaz bir nimettir. Yeşillikleri sonbaharda ekerek tüm ilkbahar boyunca kendinize ve ailenize faydalı otlar sağlamış olursunuz. Bu sayede hem zamandan hem de paradan tasarruf etmiş olursunuz. Kışlık yeşillik ekimi için küçük bir parsel ayırmayı deneyin. Bu yöntemin ne kadar pratik ve verimli olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Pek çok kişi şaşıracaktır ama kış gelmeden önce sadece sebzeleri değil, bazı çiçekleri de ekebilirsiniz. Bu hem erken ve bol çiçeklenme elde etmenin hem de daha güçlü, daha dayanıklı bitkiler yetiştirmenin mükemmel bir yoludur. Doğal soğuk işlemden stratifikasyon geçen bu çiçekler daha erken, daha uzun ve daha gür açar. Ayrıca hastalıklara ve hava koşullarının nazına karşı çok daha dirençlidirler. Kışlık ekim için doğada kendi kendine tohum dökerek çoğalan birçok yıllık çiçek türü idealdir. Bunlar arasında örneğin aynı safa kalendula, kozmos, Kaliforniya gelinciği, Eschscholzia, peygamber çiçeği, İberya, Alisium, hezaren, delfinium ve acı bakla, lüpen bulunur. Şöyle bir hayal edin. İlkbaharda kar erir ermez, baharda ekeceğiniz tohumlardan haftalarca önce çiçeklenecek olan güçlü fideleriniz hemen filizlenmeye başlayacak. Bahçeniz bölgenin ilk çiçeklenen ve renklere bürünen yerlerinden biri olacak. Bu sadece görsel olarak hoş değil, aynı zamanda sebze bahçeniz için de faydalı. Örneğin aynı safa kalendula birçok zararlıyı uzaklaştırır ve mükemmel bir yeşil gübre siderat görevi görür.
Kışın çiçek ekmek, sebze ekmekten farksızdır. Bir yer seçiyoruz, toprağı hazırlıyoruz. Ardından tohumlar çok küçükse sadece yüzeye serpiştiriyoruz ya da normal şekilde küçük oluklar açıyoruz. Tohumların erken çimlenmesini önlemek için hafifçe donmuş toprağa ekiyoruz. Üzerini ince bir katman kuru torf veya kumla kapatıyoruz. Tohumların hepsi kışı atlatamayacağı için ekim miktarını da artırmakta fayda var. Baharda filizler ortaya çıktığında sadece onları seyreltmeniz ve en güçlü bitkilere gelişmeleri için yeterli alan bırakmanız gerekecek. Bu yöntem özellikle fas çimi gibi doğal tarzdaki çiçek yatakları oluşturmak için harikadır. Tek yapmanız gereken farklı çiçeklerin tohumlarını karıştırıp ayırdığınız alana serpiştirmek. Baharda sizi gerçek bir çiçek halısı bekliyor olacak. Bu çok fazla ilgi, yer ve ek ışık gerektiren pencere kenarında fide yetiştirmenin mükemmel bir alternatifidir. Bırakın doğa her şeyi sizin yerinize halletsin. Şimdi sırada yabani havuç var. Bu kök sebzesi maalesef hak ettiği ilgiyi görmüyor ki çok yazık. Kendine has, eşsiz bir baharatlı tadı ve aroması vardır ve aynı zamanda oldukça da faydalıdır. Ancak yabani havucun tohumlarının kendine has bir zorluğu var. Uçucu yağlarla kaplı oldukları için çimlenmeleri çok yavaş gerçekleşir. Eğer ilkbaharda ekim yaparsanız fidelerin çıkmasını bazen bir aya kadar beklemek zorunda kalabilirsiniz. Üstelik bu filizlenme genellikle düzensiz ve seyrek olur. İşte tam da bu noktada kış öncesi ekim bu sorunu kökten çözüyor. Kış boyunca yağmur ve kar sayesinde tohumların üzerindeki uçucu yağlar doğal olarak temizlenir. Böylece ilkbahar geldiğinde çok hızlı ve eş zamanlı olarak filizlenirler. Bu yöntem sayesinde bitkileriniz daha güçlü, kök sebzeleriniz ise daha iri ve düzgün şekilli olur. Üstelik toprakta don gören yabani havucun çok daha tatlı ve aromatik olduğuna inanılır. Yani kış öncesi ekim sadece bir alternatif değil, gereksiz zahmete girmeden bol ve kaliteli ürün almanın tek doğru yolu sayılır. Eğer daha önce yabani havuç yetiştiriciliği denemediyseniz, işe kesinlikle kış öncesi ekimle başlamalısınız. Yaban havucu ekimi için derin işlenmiş, verimli toprağa sahip bol güneşli bir alan seçmelisiniz. O da havuç gibi taze organik gübreyi sevmez. Bu yüzden yatağını sonbahardan hazırlayın ve iki ila üç santimetre derinliğinde sıralar açın. Ekim zamanı diğer bitkilerle aynıdır.
Hafif don olaylarını bekliyoruz. Yaban havucu tohumları oldukça büyüktür. Bu yüzden bunları birbirlerinden yaklaşık beş ila yedi santimetre mesafeyle istediğiniz aralıkta kolayca yerleştirebilirsiniz. Üzerini kuru toprakla örtüp malçlama yapın. Yaban havucu baharda çimlenen ilk bitkilerden biri olacaktır. Bakımı oldukça zahmetsizdir. Sadece yabani otları temizleyip toprağı havalandırmanız yeterli. Kuraklığa dayanıklı olsa da aşırı sıcaklarda sulamaya minnettar kalacaktır. Yaban havucunu geç sonbaharda ilk don vurduktan sonra hasat edin. Çünkü şeker içeriğini maksimum düzeye ulaştırdığı zaman tam da bu zamandır. Tadını ve kalitesini kaybetmeden neredeyse tüm kış boyunca harika bir şekilde saklanabilir. Bahçenizde bu harika kök sebzeye mutlaka bir köşe ayırın. İnanın bana, sizi asla hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Hataları bir özetleyelim ve kış öncesi ekimde kaçınmanız gereken temel yanlışları konuşalım. Birinci hata, yanlış zamanlama. Acele edip toprağı sıcakken ekerseniz tohumlar filizlenir ve kışın donarak ölür. Eğer geç kalır, toprak derinlemesine donduktan sonra ya da karın üzerine ekim yaparsanız tohumlar toprağa tutunamaz ve bahar geldiğinde eriyen kar sularıyla beraber akıp gider. İdeal an nedir? Toprağın üst tabakası hafifçe donmaya başladığı ve gündüz sıcaklığının sıfır derece civarında seyrettiği zamandır. İkinci hata, yanlış yer seçimi. Kış öncesi ekim yapacağınız yatakları bahar sularının birikmediği, yüksek ve bol güneş alan yerlere kurmanız gerekir. Alçak ve çukur alanlarda tohumlarınız kolayca ıslanır ve çürüyüp gider. Bu yüzden yerinizi akıllıca seçin. Tercihen hafif bir güney eğimi olsun ki toprak baharda daha hızlı ısınsın. Üçüncü sık yapılan hata ise sulamadır. Şunu bir kural olarak benimseyin. Kışa hazırlık ekimlerinde asla su kullanmayın. Amacınız tohumları filizlenmeye teşvik etmek değil, kış uykusuna yatırmaktır. İlkbaharda kar eridiğinde ortaya çıkan nem onlar için fazlasıyla yeterli olacaktır. Dördüncü hata, toprağın yetersiz hazırlanması. Toprak henüz yumuşakken ekim yatağının önceden güzelce kazılıp, havalandırılıp düzlenmesi şarttır. Donmuş toprağı bu şekilde hazırlamaya çalışmak ise hem sonuçsuz hem de çok yorucu bir iştir. Ve son olarak beşinci hatamız tohum miktarından kısmaktır. Kış öncesi ekim yaparken tohum miktarını her zaman yüzde yirmi, otuz hatta elli oranında artırın. Bu şiddetli bir kışa karşı alınmış bir önlemdir. Tohumların bir kısmının fayre vermesi kaçınılmazdır ve bu normaldir. Boş bir ekim yatağıyla karşılaşmaktansa ilkbaharda sık çıkan filizleri seyreltmek her zaman daha iyidir.
Bu basit hatalardan kaçınırsanız ekimlerinizde başarıyı garantilemiş olursunuz. Önemli bir diğer husus ise çeşit seçimidir. Tüm tohum çeşitleri kışlık ekime uygun olmayabilir. Bu yüzden özel kışlık veya soğuğa dayanıklı çeşitleri tercih edin. Tohum üreticileri bu bilgiyi genellikle paket üzerinde belirtirler. Genellikle bunlar erkenci ve tohuma kalkmaya meyilli olmayan çeşitlerdir. Örneğin havuç için Nantskaya dört veya Losino Ostrovskaya on üç gibi çeşitler uygundur. Pancar içinse Podzimnyaya A dört yetmiş dört çeşidi önerilir. Soğan için ise özel kışlık hibritler tercih edilmelidir. Satın almadan önce çeşit açıklamasını dikkatlice okuyun. Bu sizi olası hayal kırıklıklarından koruyacaktır ve denemekten çekinmeyin. Küçük deneme parselleri ayırın ve farklı ürünleri, farklı çeşitleri kışlık ekimle deneyin. Böylece kendi ikliminize ve toprağınıza en uygun olanları belirleyebilirsiniz. Unutmayın, bahçecilikte en değerli öğretmen kişisel deneyimdir. Ana konunun kapanışında gelin ana fikri bir kez daha netleştirelim. Kışlık ekim egzotik bir merak değil. Aksine doğanın ta kendisinin bize fısıldadığı bilgece ve mantıklı bir tarım yöntemidir. Bu sayede doğanın döngülerine karşı gelmek yerine onlarla uyum içinde çalışırız. Kışın dinlenme dönemini, tohumlarımızın bahara güçlü bir başlangıç yapması için bir hazırlık süreci olarak değerlendiririz. Sonuç olarak daha güçlü, daha sağlıklı fideler ve daha erken bir hasat elde ederiz. Bu bize sadece taze sebze tüketim mevsimini uzatma imkanı vermekle kalmaz, aynı zamanda baharın en yoğun döneminde iş yükümüzü önemli ölçüde hafifletir. Bu, sonbaharda yaptığınız bir zaman yatırımıdır ve baharda size cömert kar payları getirecektir. Bu yöntem, vaktine değer veren ve minimum çabayla maksimum verim almak isteyen zeki, hatta belki de biraz tembel bahçıvanlar için ideal bir teknolojidir. O yüzden bu sonbahar bahçe sezonunu kapatmakta acele etmeyin. En heyecanlı kısım şimdi başlıyor. Şimdi gelin bir özet yapalım. Bugün sizlerle sonbaharın bir son değil, yepyeni bir bahçe sezonunun başlangıcı olduğunu keşfettik. Sarımsak, soğan, havuç, pancar, turp, yeşillik ve hatta çiçeklerin kış öncesi ekimi sadece bir seçenek değil, çoğu zaman muhteşem sonuçlar elde etmenin en doğru yöntemidir. Gelin bir anlığına hayal edin. Mayıs geldiğinde komşularınızın tarlaları daha yeni hazırlanırken siz kendi turplarınızı çıtırdatıyor, taptaze ıspanak ve dereotundan salata yapıyor ve bahçedeki ilk capcanlı çiçeklerin keyfini sürüyorsunuz. Bu sihir değil, bu doğru bir planlama ve doğanın yasalarını doğru kullanmaktır.
Böylece daha güçlü, dayanıklı bitkilere sahip oluyor, o çok değerli bahar zamanından tasarruf ediyor ve hasadı haftalarca daha erken alıyorsunuz. Bahçecilik anlayışınızı kökten değiştirecek olan büyük fark tam olarak budur. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Umarım sizin için yeni ve faydalı bilgiler edinmişsinizdir. Eğer öyleyse diğer bahçecilik sırlarını kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi sıra sizde. Kış öncesi ekimini denediğiniz bitkiler neler oldu? Belki sizin de kendinize ait sırlarınız veya pratik tüyolarınız vardır. Deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Birbirimizden öğrenerek en faydalı bahçecilik topluluğunu birlikte oluşturalım.